Oh, daha iyiyim insan, tamam korkmana gerek yok. Terminatör, sakın gitmeyi düşünme.
Ya abicim Allah Allah dedim sana. Benim gitmem lazım. Lady'yi görmeliyim. Hem sen de iyisin. Yani Lady'yi merak ediyorum. Ne zamandır görmüyorum onu.
Terminatör, daha bir bölüm önce resmen ölümden döndüm ya. Görmüyor musun? Yaralı halde yatıyorum. Abini böyle bırakıp bir kızın peşinden mi gideceksin?
Evet.
Kendi kardeşini bırakıp öz kardeşini sırf Lady'nin peşinden gideceksin.
Tabii ki.
Yani Lady'yi abinden daha çok seviyorsun.
Tabii. Yok yani yok abicim, saçmalıyorsun ya Allah Allah. İkisi aynı şey değil lan. Hem karıştırıyorsun sapla samanı. E abicim veteriner çağırdı işte sahip. Sen iyileştin. İyisin. Ben intikamımı aldım. Babamı öldürenleri dövdüm. E tamam işte. Artık geriye ne kaldı? Gidip Lady ile kavuşmak değil mi? Kaçtığımız gün niye gelmemiş? Öğrenmem lazım.
Allah'ın inatçısı. İlla gideceksin değil mi? Ya Ferhat ölmediyse? Ya seni tekrardan yakalar da kafese kapatırsa?
Ya merak etme, Ferhat bana hiçbir şey yapamaz abicim. O adam tıraştan ölmüştür zaten. Sen şimdi burada kal. Ben gideyim bir Lady'yi göreyim. Tamam mı? Şş, oğlum zaten ölmezsin herhalde.
Terminatör. Oğlum bak. Başına bir iş gelirse beni sakın, sakın oralara kadar yorma. Yaralıyım zaten.
Ha merak etme abicim, yorma. Ben geliyorum abicim. Geliyorum. Gideyim de Lady'yi tekrardan göreyim. Biliyorsunuz bir önceki bölüm abim dayak yedi. Ben dayak yemedim. Babamın katillerini dövdüm. Lakin abim birazcık <laughs> tırt olduğu için dayak yedi.
Terminatör!
Tamam lan tamam, Allah Allah, çok yüklendiler ondan dayak yedin. Yalnız buna bakmayın siz, bayağı bildiğiniz dayak yedi. Bense babacığımın intikamını aldım. Ve şimdi gitmem gereken bir yer var. Lady'nin yanı. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim lan. Siz biliyor musunuz ama kanalda üyelik diye bir şey falan varmış. Ne zamandır reklamını yapmayı unutuyoruz ani ya. Bakın kanala üye olarak benim fotoğrafımı kazanma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Oğlum acayip çılgın lan, çok tatlı çıkmışım. Baksanıza şuna. Birinci ayda böyle garip bir insan oluyorsunuz. Üçüncü ayda ben oluyorsunuz. Altıncı ayda yine garip insan falan, onları boş verin, siz ben olun tamam mı? Yorumların orada sabitlenmiş bir tane yorum var. Oradaki linke tıklayarak nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. Ani ya oğlum çok şekil çıkmışım lan fotoğrafta. Baksanıza.
<coughs> Keşke ben de olsaymıştım ama fena çıkmamış bu da. Yalnız 12. aydaki bebeğin tipini gördün mü Terminatör? Ne kadar sevimli.
Evet abicim sevimli ama gazıkçı bir bebeğe benziyor. Siz de oradan üye olarak isminizin yanında harika rozetlere sahip olabilirsiniz. Oğlum 3. ayda ben olacağım lan. Ani yam reklamın sonu. Benden iyi pazarlamacı olur değil mi? Şimdi de videonun girişi gelecek. Nasıl fikir? Double pazarlama.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Terminatör abisi Chaos'la birlikte çok tehlikeli bir göreve gitmişti. Abisi Tyson'ı aramaya çıkmıştı. Lakin arkadaşlar gittiği evde 10 tane katil Rottweiler'la boğuşmuştu. O katiller Beyaz Pitbull Jack'in katiliydi. Bayağı bildiğiniz Terminatör abisi Chaos'la birlikte babasının intikamını aldı. Şimdi ise arkadaşlar hayatının en büyük sürprizini ve şokunu yaşayacak. Bugün öyle biriyle tanışacak ki Terminatör artık büyüdüğünü anlayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Lady ile garip bir ilişki türleri vardı. Ve o ilişki türü <laughs> bayağı garip bir yere gitmiş. Arkadaşlar Terminatör bugün baba olduğunu öğrenecek. Evet, bugün bir yavrusuyla tanışacak. Bakalım neler yaşanacak. Hadi başlayalım. Ulan ne yürüdüm ya, ne yürüdüm, yemin ediyorum var ya. Sırf Lady için. Lady. Acaba ne yapıyor? Benimle neden gelmedi ki kaçmaya? Abicimle birlikte kaçabilirdik. Olabilirdi. Lakin gelmedi. Muhtemelen bir aksilik çıktı. Lan yoksa öldü mü? <gasps> Lady! Öldün mü yoksa? Niye? Bir şey oldu değil mi? Başına bir şey geldi. Ferhat iti. O yapmış olabilir. Hemen gidip görmem lazım Lady'yi. Acilen görmem lazım. Niye? İşte geldik buraya. Şurası benim ölen sahibimin evi. Şurası abimle birlikte kaldığımız ev. Şurası Ferhat'ın evi. Gördüğünüz gibi biz bu mahalleden hiç çıkmadık. Şu ilerisi de Lady'nin evi. Allah'ım. Lady! Lady geldim. Lady. Ulan Ferhat içeride değildir değil mi? Değildir canım. Lady! Geldim. Aniyam, burayı da hiç sevmiyorum ama. Lady! Lady! Kız senin derdin neydi? Ben seni o kadar bekledim, gelmedin. Lady. Kokusu da gelmiyor. Allah Allah. Oğlum bu evde kimse yok. Arabada yok. Lady acaba gerçekten ölmüş olabilir mi? Hayır Terminatör, hayır. Hemen en kötüsünü düşünme. Belki de buralardadır. Lady. Lady. Kız çimenlere mi saklandın? Kokun da gelmiyor. Lady. Neredesin ya? Lady. Aşağıda. Aşağıda yok. Ama odunlar yanıyor. O zaman burada insan varmıştı. Ama Lady yok. Bence bizim aşağı inmemiz lazım. Allah'ım. Lady'nin başına bir şey geldiyse var ya, o Ferhat'ın kafasını ısırırım. Bulurum, kopartırım kafasını. Lady. Lady neredesin kız? Yanlış yerden indik. Aa niye ya? Ne dandik bir eviniz var lan. Nereden ineceğiz? Sanırım burada. Lady. Lady başına bir şey geldiyse var ya. Lady ya yapma. Beni üzme. Ulan ne biçim ev yapmışlar anlamadım ki. Aa niye oğlum, iniş yok lan. Kaçak müteahhitlik yapmış resmen adamlar. Merdiven koymamışlar. Bu insanlar nereden iniyor? İnemeyeceğiz sanırım.
Yalnız Lady burada değil gibi. Baksanıza. Burada değil. Ulan acaba Ferhat? Ferhat'ın yanında mı? Ulan Terminatör. Lady'yi seviyorsun sonuçta. Yani arkadaşın olarak. Sonuçta seviyorsun. Gidip bakman lazım. Evet. Bu deliliği yapacağım. Ferhat'ın evine gireceğim. Sonuçları ne olursa olsun. Geliyorum Ferhat. Ulan oğlum inşallah ölmüşsündür lan. Şşş, ölüsün değil mi lan? Ferhat. Burada yavaş yürüyelim. Bir koku alıyorum. Lady'nin kokusu gibi. Ama benim de kokuma benziyor. Ama tam emin değilim. Böyle biftekli çikolatalı puding gibi ama kahve gibi de geliyor. Böyle karışık bir koku. Buradan geliyor lan. Sanırım acaba Lady biftek kokusu yerine kahve kokusu mu kullanmaya başladı? Ne diyorum lan ben? Saçmaladım. Allah'ım. Lady'yi bulamamanın korkusu beni delirtti. Lakin kokusu buradan geliyor. Bu taraflarda. Sanırım burası. Lady! Lady seni kurtarmaya... Aniyem. Beyaz bir pitbull var orada. Aniyem. Babacığım. Ah! GTA 5 animasyonları Allah belanızı verebilir. Babacığım? Baba? Ah. Bu babam değil. Hey! Sen kimsin? Sen niye babama benziyorsun ve Lady gibi kokuyorsun? Hey! Ha? Sen kimsin? Ne işin var benim babamın evinde? Burada ne geziyorsun? Babanın evi mi? Burası senin babanın evi mi? Vallahi ufaklık. Ben baban için gelmedim. Ama Lady'yi arıyorum. Lady'yi gördün mü? Lady mi? Niye arıyorsun? Ne yapacaksın onu? Aa, sen Lady'yi tanıyorsun. Sen babam Beyaz Pitbull Jack'e ne kadar da benziyorsun. Beyaz Pitbull Jack mi? Sen benim adımı nereden biliyorsun? Adını mı? Senin adın Beyaz Pitbull Jack mi? Evet, benim adım Beyaz Pitbull Jack. Burada babamı bulmak için bulunuyorum. Babam bu evde yaşıyormuş önceden. Annem dedi ki baban kaçtı gitti. Lakin buraya dönebilir. Annem gönderiyor beni. Annen mi gönderiyor? Senin annen kim? Kim olacak? O aradığın Lady. Benim annem Lady. Babamın adı da Terminator müymüş neymiş? Bizi bıraktı gitti ya. Terminator mü? Aniyem. Lady annen mi? Baban Terminator. Ne diyor lan bu? Nasıl yani? Sen Lady annem Terminator babam mı dedin? E benim adım Terminator. Ve benim Lady diye bir arkadaşım vardı. Ben onu arıyorum. Biftek kokulu. Terminator.
Sen misin? Babacığım.
Babacığım mı? Ne diyorsun oğlum sen? Ben senin baban değilim. Ben senin baban olamam. Ne diyorsun lan sen?
Ha sen osun. Tarif ettiği gibisin. Biraz aptal görünümlü, sevimli demişti baban. Babacığım, ben senin oğlunum.
Sen benim oğlum musun? Ne diyorsun lan sen? Yalancı.
Ne yalanı baba? Ben senin oğlunum. Lady dememiş miydin işte? Annem Lady. Ben senin adını yoksa nereden bileceğim? Terminatör değil misin sen?
Evet de.
Ben baba olamam ki. Ya ne diyorsun baba? Sen benim babamsın. Babam Terminatör. Sensin o. Şapşal Pitbull Terminatör. Annem sana böyle diyor.
Şşş, şapşal mı? Kimse bana şapşal diyemez. Bana bak ufaklık. Ben senin baban değilim, tamam mı? Tanımıyorum ben seni.
Hayır, sen benim babamsın. Annem söyledi işte. Kabul edeceksin beni. Ben senin oğlunum.
Hayır. Hayır, sen benim oğlum olamazsın. Hayır. Yalan söylüyorsun. Sen Lady'yi tanımıyorsun. Git. Git buradan. Burası benim eski evimdi. Ani yap. Geliyor da.
Ya gitsene. Ben senin baban değilim diyorum. Hayır işte. Sen benim babamsın. Bana bak, beni sinir etme. Kabul et babam olduğunu. Yoksa ısırırım.
Bana bak küçüklük. Yaramazlık yapma. Bak ben senden hoşlanmadım ha. Ben seni... Hadi ya. Ne yapıyorsun lan? Lan git lan. Küçüklüğe bak. Hadi ya, kovalıyor lan beni. Lan git. Ben senin baban değilim diyorum. Allah Allah. Gitsene lan. Git. Manyak pitbull. Hadi ya. Ne kadar da babacıma benziyor. Lan git. Ben senin baban değilim. Değilim diyorum sana. Hadi ya. Lan ısırıyor bir de, iniye bak.
Lan oğlum bak. Küçüklere el kaldırmıyorum. Yalnız pati kaldırırım ha. Çünkü benim elim yok. Git lan, gel buraya.
Aniyam, eniye bak lan.
Oğlum bak, ısırırım bak. Yapma oğlum, ısıramam lan, yazık küçük. Çocuk. Durmayı düşünüyor musun? Allah Allah. Dur lan artık. Kaçmıyorum senden. Ben senin baban değilim.
Aniyam.
Ben abim Kaos'tan kaçarken böyle bozulmuştum. Bu da bozuldu. Doğru söylüyor olabilir mi? Kaçma ya. Nereye kaçıyorsun? Babamsın işte. Babamsın. Isırırım bak ha. Babamsın değil mi?
Hayır. Değilim lan. Değilim. Git. Allah'ım. Abim Kaos duyunca canımı okuyacak.
Kaos kim?
Kim olacak? Kaos benim abim. Hem de tehlikeli bir pitbull. Böyle alevli falan. Neyse lan, sana niye anlatıyorsam Allah Allah.
Aa, amcam mı var?
Yok oğlum amcam amcan Allah Allah. Ben senin baban değilim. Kaos da senin amcan değil.
Ya ne diyorsun ya sen? Sen benim babamsın işte. Her halinden belli. Ya bu niye kabul etmiyor? Benim babam değil mi bu? Ha? Söylesenize yorumlarda.
Ya yemin ediyorum baş belası çıktı ya. Yalan söylüyor bence.
Lady'yi falan tanımıyor. Buldu kapak atacak bir pitbull. Yanıma sığınacak belli ki. Ben buna inanmıyorum. Bu benim oğlum olamaz. Olamaz diye bir şey yok. Oldum bile. Ben senin oğlunum. Kabul etsen de etmesen de. Peşinden geleceğim. Yahu bak sevimli kardeş. Git. Git, ben senin baban değilim.
Ben senin baban değilim. Ulan babam da bana böyle derdi. Allah'ım. Geliyor da. Ya ne yapacağım ben bununla ya? Videonun sonuna da geldik. Ne yapacağım ya? Bu benim oğlum olamaz oğlum. Mümkün değil lan. Ben bunun babası değilim. Vallahi değilim. Yani belki değilim. Babası mıyım lan yoksa? Ani ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Terminatör sevgilisi Lady'yi aramak için yollara düştü ve eski evine geri döndü. Baktı ki ortalıkta Lady yok. Bir de Ferhat'ın evine bakayım dedi. Bir de baktı ki gördüğünüz gibi yavru bir pitbull var. Tam bir baş belası. Terminatör'ün babası olduğunu söylüyor. Peşinden <laughs> ayrılmıyor. Hatta ona saldırdı bile. Gördüğünüz gibi Terminatör başına bir bela aldı. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten oğlu olabilir mi? Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hayri seni öldürdüğünü söyledi. Lakin öldürmeyi başaramamış. Ama bu sefer aynı olmayacak. İşte oradasın. Gördüm seni.
Oh, ulan var ya, keyif üstüne keyif yemin ediyorum. O kadar rahatım ki. Acaba hayatımın sonuna kadar nerede yaşayacağım? İyi para verecekleri kesin.
Seni adi herif. İşte buradasın. Beni beklemiyordun değil mi?
Cansu? Sen nasıl?
Beni hafife aldın Murat. Hafife. Yaptın mı söylediğini? Babamı hapse tıktın mı?
Sen nasıl kaçtın? Nasıl olur bu?
Beni hafife aldın Murat. Hafife. Oradan tırmanamayacağımı, buraya geri gelemeyeceğimi düşündün. Bir daha düşünmen lazımdı. Oğlum sen benimle kaç yıl birlikte oldun lan? Benim ne kadar manyak olduğumu bilmiyor musun sen? Murat, babamı hapse gönderdin mi? Son kez söylüyorum.
Hayır, hayır Cansu. Dur, dur göndermedim. Dur, sana söylemem gereken önemli bir şey var Cansu, dur.
Yalan söylüyorsun. Babamla konuşmak istiyorum. Ara o zaman.
Cansu. Arayamam. Tamam, yalan söyledim. Evet gönderdim. Ama sana önemli bir şey söyleyeceğim. Cansu, ben Murat.
Yalanlarını kendine sakla Murat. Kendine.